Gel.
Ben bir keresinde siyahım ikisini. Ne yapıyorsun dede? Dede ne yapıyorsun?
Boğuşuyor onlar. <laughs> Hadi bakalım hanginiz kazanacak? <laughs>
Bence Laura. Bence kim kazanacak?
Hadi Laura yık dedi yık. <laughs>
Yok yok.
Bizim palilere de böyle bir şey lazımdı işte.
Vallahi kırılıyor.
<laughs> Parçalayın dedeyi, parçalayın. <laughs>
Anne! Ya.
Göktuğ ne yapıyor deden ya? <laughs>
Onları öpüyor.
Öpüyor, dudağından öpüyor.
Kaçma gel. Kaçma gel. <laughs>
Artık alıştın mı ama?
Kaçmayın bunlardan.
Ya.